Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim, uzun süredir beklediğiniz bir haber geliyor. Sanki böyle bir postacı gibi gözükmüş bana. Artık bu mesajdır, haberdir, telefondur bilemiyorum ama mutlu olacağınız bir haber geliyor. İnşallah hayatınızda bu haber büyük ve güzel bir değişim yapar diyorum. Evet, uzakta olan birisi ama dili biraz büyük. Uzakta da olsa böyle sizi sinir etmeye yetiyor. Uzakta da olsa böyle, uzaktan da olsa o lafı, sözü sizi sinir etmeye yetiyor diyebilirim. Dili uzak, siz buradasınız, uzaktasınız ama bu şekilde gözüküyor. Bence hiç sinirlerinizi oynatmasına izin vermeyin. Evet, bir yeni bir yol var ama bu yolda biraz güçlük var. Başlangıçta güçlük çekeceğiniz ama sonrasında rahat edeceğiniz bir durum. Artık yeni bir yere taşınma mıdır, yeni bir iş başlangıç mıdır, yeni bir başvurunuz mudur bilemiyorum. Ya da yeni bir ilişkidir. Başlangıçta güçtür, güçlük çekersiniz. Ama sonra her şey o kadar yerine oturur ki yani e, yani uğraştım, azmettim ama sonunda istediğim başarıya ulaştım dediğin bir şey var. Evet, şöyle bakalım. Evet, bir engeliniz var gibi duruyor ya. Sanki yapmak istediğiniz bir şeyde size engel olan bazı insanlar var. Artık bilmiyorum, hani sizi kendi halinize bıraksalar, rahat bıraksalar belki de e, o engelleri tek tek e, aşacaksınız. Bazı tamamlamaları yapacaksınız ama sizin böyle enerjinizi aşağı çekmeye çalışan birileri, yani böyle e, engel koymaya çalışıyorlar. Bilmiyorum, belki bir şey yapmak istiyorsun ya olmaz, yapamazsın, para yok, o yok, bu yok ama pek engel tanıyacak gibi değilsiniz. Onu söyleyebilirim size. E, yani istediğinizi başaracaksınız sevgili arkadaşlarım. Evet e, sevgili dostlarım, burada e, şöyle söyleyeyim. Bir plan yapıyorsunuz. Bir yere gitmek için artık ailenizin yanına mı gideceksiniz, valizler falan ama biraz daha süresi var. Yanınızda çocuk da var. Bir yere gitmek için sanki böyle bir planınız var ama biraz daha zamanı ve süresi var diyebilirim. Valizler hazır ama kapı açık değil. Onun için biraz süresi var diyebilirim. Evet, bir kağıdınız onaylanacak. Artık bilmiyorum, bu okuldur, e, ne bileyim e, ehliyettir, yurt dışıdır, belgedir, bir şey onaylanacak. Bunu bekliyor gibisiniz. Ya da e, bilmiyorum, hani belki bir kredidir onaylanmasına. Bu onaylanıyor, onu söyleyebilirim. Hani rahat edeceksiniz, onu söyleyeyim ve e, Sizi böyle bir feraha çıkaracak bu onaylama. Öncelikle onu söyleyeyim. Evet, çocuklarla çocuk görüyorum. Çocuklarla ilgili biraz sağlık sorunlar. Biraz uğraşıyor aile büyüklerimi. Onları da artık çocuk gibi gördüğümüz için böyle birazcık e, sağlık şeyleriyle uğraşacaksınız ama sonucunda e, mutlu olacağınız güzel haberler de alacaksınız. E, yani o şekilde. Evet, içinizde şüphe, şüphe amblemleri var burada. Birisine karşı böyle bir şüpheniz var. Yani e, onun bir şey yaptığı, yapamadığı, yapacağıyla ilgili olabilir. Sanki böyle birini gözlemliyorsunuz, onun yaptığı hareketler sizi şüphelendiriyor, bilemiyorum. Onunla ilgili sanki böyle bir şüphe oluşmuş. Ama sanki bunun da arkasını arıyorsunuz ama sonucuna eremiyor gibisiniz. Evet, elinizde böyle hani şöyle demir olur ya, çapa gibi. Sanki bir çapa var, bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsunuz. Bir düzeltme, e, bilmiyorum hani tarlayı önce düzeltir sonra ekersiniz ya, onun gibi sanki bir şeyleri düzelterek orada yeni bir başlangıç yapacak gibisiniz. Bir şeyler düzeliyor, onu söyleyeyim. Öncelikle bir düzeltmeniz var. Bu iş hayatınızla ilgili düzelmedir, ev hayatınızla, aşkla ilgili bilemiyorum. Burada bir ama önce başlamadan önce benim bazı şeyleri düzeltmem. Belki e, arkada bıraktığınız bir işiniz, bir ilişkiniz, bilemiyorum bir şey vardır. Önce belki onları düzenleyeceksiniz. Daha sonra yeni bir hayat, yeni bir tohum, yeni bir yaşam. Sanki bununla ilgili gibi sevgili arkadaşlarım. Evet, bir şöyle söyleyeyim, bir topluluğa gireceksiniz. E, toplulukta sanki gözler sizin üstünüzde olacak. Ya sizin hayatınızı merak eden birileri var ya da hayatınıza böyle burnunu sokmaya çalışan birileri gibi. Hani o topluluğa giriyorsunuz sanki böyle merak ettiğiniz bazı onların merak ettiği ama sizin söylemediğiniz, anladınız mı? Gözler sizin üstünüzde, sanki ağzınızdan çıkacak bir kelimeye bakıyor gibiler. Ama siz sessiz kalmayı tercih ediyorsunuz. Bilemiyorum burada. Ee, bu topluluk her türlü aile olabilir, düğün olabilir, nişan olabilir. Yani bu topluluğun içinde gözde olan sizsiniz. Acaba sizin mi böyle bir gündeminiz, bir olayınız olacak? Bu da olabilir. Evet, bir kaostan, bir karmaşadan rahatlamaya çıkacaksınız. Maddi olarak biraz böyle bunalmışsınız. İşsizlik mi var, iş başvurunuz mu onaylan bilmiyorum. Bir kaos gibi, bir maddiyatla ilgili, borçlarla ilgili böyle bir karmaşa var gibi ama rahatlayacaksınız. Üst tarafta çok güzel bir ay çıkmış. Ay ferahlamadır. Yolunuzu, izinizi, yönünüzü bulacağınız bir sürece gireceksiniz. Maddiyat olarak rahatlayacaksınız. Yalnız burada üç kişi yan yana duruyor. Ortada bir kişi var, kenarda iki kişi var. Ben bunu gördüğüm zaman genellikle böyle Üçlü bir ilişki ama öyle de yorumlamak istemiyorum ama arayı bozan birisi var gibi. Ya da e, size söz veriyor işte ya da siz ona söylüyor boşanacağım, edeceğim. Sanki böyle bir karmaşa var. E, bu karmaşa biraz daha devam edecek. Sanki verilen sözler yerine getirilmiyor. Evet, şimdi sevgili dostlarım tabağımıza bakıyorum. Evet, bir alsat işiniz var. Bir alsat, bir para olayı bekliyorsunuz. Artık mirasla mı ilgili, evinizle mi ilgili, arabanızla mı ilgili bilmiyorum. Alacak mısınız, satacak mısınız ama bir bir para ile ilgili konu gündemi çözülüyor. Bir para girişi gibi bir şey var. Yani burada belki e, mirasla ilgili gelecek olan bir para ile ilgili gecikmiş bir şeyle, belki bir mahkemenin sonucu bilemiyorum. Belki bir emeklilik, bu da olabilir. E, ama bir para girişi var. Hani burada yüzünüzün güldüğünü görüyorum. Onu söyleyebilirim. Ve sizi çok eleştiren iki kişi var. O lafları hiç bitmiyor. Yıllardır bitmemiş zaten. Böyle bir eleştiri, bir eleştiri, sürekli bir eleştiri. Arkanızı dönmüşsünüz ama e, yine de o sözler sanki sizin kulağınıza geliyor. Hani böyle laflar, sözler ve kendini sürekli acındıran birisi var gibi. Burada sürekli gözyaşı. Yani böyle numaradan ağlayan insanlar olur ya, her şeye ağlayan insanlar sanki e, öyle, yani bilmiyorum, kendini haklı çıkarmaya çalışan birisi gibi diyebilirim. Yani burada vallahi işin zor. Ee, sürekli çünkü ağlayarak işini gördürmeye çalışan birisi gibi. Evet sevgili arkadaşlar, burada boş bir kalp var. Sanki içinizi, yüreğinizi, kalbinizi böyle birden boşalmış. Artık yaşadığınız bir şey mi bilmiyorum, bir boşanma mı, bir aşkta e, arka dönülmesi mi, haber alamı, kalbinizi, yüreğinizi böyle bomboş bırakmış bir konu olmuş. Ama inşallah kendinizi toparlarsanız. Şimdi hani abla haber var falan, vallahi ben bir haber falan göremedim ama kalbinizi, yüreğinizi resmen boşaltmış böyle. Evet sevgili arkadaşlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.